Ahmet amca 97 yaşında evlenmek istiyor. Adam nasıl bir yalnızlık çekiyor ya?
Oğlum ne yapsın adam? Bir başına mı kalsın? Evlenecek tabii.
Yani. Aha baba kavga çıktı galiba.
Yok be oğlum yok, şarkı söylüyor.
Baba nasıl şarkı söylüyorlar? Adam bir lira.
Ya yok be oğlum, göbek atıyor onlar.
Baba nasıl göbek atıyorlar? Baksana adam yerde yatıyor şu an. Bayıldı galiba.
Oha! Oha, amca öldü.
Niye böyle şeyler izletiyorsun çocuğa?
İbret alsın diye Ayşegül, ibret alsın. Bak oğlum, böyle okuldur, kitaptır. Bunları okumak lazım işte. Yoksa böyle televizyonlara çıkıp evlenecek kadın ararsın sonra.
Hadi hayat bilgisi dersiniz bittiyse beslenme dersine. Buyurun efendim.
Hadi bakalım.
Üf, üf, üf. Nemeneme bak be baba.
Allah'ım ya, 2 yıldır değişmeyen tek şey oğlumun hala menemen diyememesi. Eline sağlık.
Sen akşam saat kaçta geldin?
12 gibi falan böyle 12.
Atma. Ben saat 1'de yattım.
Ya Ayşegül işte kahvehaneyi devraldık ya. Eksiği, gediği filan hepsiyle uğraştık ama çok güzel olacak be.
Bana bak, sen bir işler çevirmiyorsun değil mi?
Yok Ayşegül, asla.
İyi.